Ana kameraya çekiyorlar.
Ne yapıyor? Yanlışım var, başka bir şey yok. Ya şey Şafak İstanbul amına koyayım ben.
Aman küfür etme oğlum.
Niye? Kime vereceğim?
Günah kazanacağım günah.
İsmail Başçavuş'umuzu çok seviyoruz. <laughs> Onun arkasında.
Biraz sessiz ya.
Aa onu da çek. Çek onu çek. Çek çek. Çek çek.
Gel çift sıfır işareti yap gel.
Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Koğuşta Volkan Çavuş'u uyutmayan askerler.
Oğlum bak harbi yemin ediyorum sabrım taşıyor ya.
Ama abi 4 saat istirahatimiz var, bırakmıyorsunuz yatak ya.
Ya yarım saat sonra gelin ne yaparsanız yapın ya.
Ama o zaman
Gece gelip ben ama bak yemin ediyorum yaparım.
Ne yapacağım lan?
Gece ya konuşurum ama burada bağırırım yanında amına. Uyutmam sen amına koyayım.
Ne hayırdır kameramanlığa mı başladın?
Beni deli etme bak ha.
Kameramanlığa başladık devre.
He?
12 saat ayakta değilim ben. Gece uyuyamıyorum.
Siktir.
Daha yalan borcum var oğlum. Uyuyun desem uyuyun dedim ama.